Hava atışı ile birlikte zorlu mücadeleye başlıyoruz. İlk hücum ev sahibi ekip Bilbao'dan gelecek. Cleven Hanna getirdi topu Bilbao'da. Alex Mumbrú. Cleven Hanna. Bir üç sayılık atıştı ondan. Bunda da isabet var. Sam Van Rossom. Luke Sikma içeri indirdi Justin Hamilton. Müthiş bir asist geliyor Luke Sikma'dan. 17-10. Birebir de kaldı Shawn James. Jordi Trias'la beraber dışarıya döndü. Atışı isabetli. El üzerinden gönderiyor. Bogris perdeye geldi. Bertans içeri yüklendi. Turnikeyi bırakıyor. Dairis Bertans'ın 8. sayısı. 41-36. Son top Valencia'da olacak. 5 saniye kaldı çeyreğin tamamlanmasına. Ilan Vives perdeyi kullandı. 2 saniye var. Hemen topu indirdi Justin Hamilton, atışı isabetli. Üçlüyü gönderiyor Justin Hamilton. İkinci çeyreğin son sözünü söylüyor değerli basketbol severler. Alex Ruoff. Bogris'in perdesini kullandı. Dejan Todorovic. Hamilton çıktı karşısına. Todorovic 4 saniye var. Dejan Todorovic içeri yüklendi. Todorovic blok geliyor. Justin Hamilton. Cleven Hanna. Bogris içeri yüklendi. Hanna. Ilan Vives karşısında. Hanna tepede mesafeli bir üçlük ama isabet var. Cleven Hanna 14. sayısı, 12'si 3 sayı çizgisinin gerisinden geldi. Sean James'in perdesini kullandı. Raul Lopez. 7 saniye var. Dışarıya döndü. Alex Mumbrú 3 sayılı atışı isabetli. Alex Mumbrú. 82-79. John Shurna baskı var Bilbao'da. Ilan Vives 4 saniye. Ilan Vives ekstra pası da yaptı. Atışı isabetli. Justin Hamilton. 1 saniye. Raul Lopez atışı isabetli değil. Raul Lopez kaçırdı. Maç uzatmalara gidiyor. Köşede Alex Ruoff. Alex Mumru'yu indirdi. Birebir de zorladı. Sağ eliyle bıraktı. Atışı isabetli değil ama takip smacı Sean James'ten geliyor. Döndü Fernando San Emeterio'ya. İçeri yüklendi. San Emeterio blok geliyor. Sean James neler yaptı öyle. Alex Ruoff. Tepede Bertans'ı gördü. Fernando San Emeterio yanında Bertans son ikiyi bırakıyor. 95-95. Dairis Bertans 12. sayısını kaydetti. Fernando San Emeterio karşısında Cleven Hanna 2 saniye kaldı. Bertans süre tamamlanırken atışı isabetli değil. Neler oluyor böyle mücadelede? 95-95.
Devam ediyoruz maça. İkinci uzatmalara gideceğiz. Clevin Hannah süre tamamlanırken topu elinden çıkardı. Alex Ruoff hızlı geldi Bilbao ama araya giriyor. Fernando San Emeterio'dan önce Sam Van Rossum turnikeyi gönderdi. Sam Van Rossum'un sayıları. Potasında sayıyı gördü Bilbao. Clevin Hannah. Vives iyi durdu karşısında ama o kalabalığın içerisinde müthiş gördü Sean James'i. Clevin Hannah. Antonio Dio'yu savurdu. 3 sayılık atışı isabetli. Clevin Hannah. 22. sayısı, 9-6 ile oynuyor 3 sayı çizgisinin gerisinden. Fark 1'e indi. Müthiş bir crossover geldi. Vives içeri yüklendi. Faul bekliyor orada ama devam dedi İspanyol hakem. Hızlı geliyor Todorovic. Nasıl bir smaç o? Dejan Todorovic. Pasını aldı çemberin. Herkesi ayağa kaldırıyor Bilbao Arena'da. 104-103. Maçın bu noktasında ikinci uzatmada bu smaç akıl alır gibi değil. 104-103. Fernando San Emeterio. 7 saniye kaldı. San Emeterio Bertans arkasında. Justin Hamilton'ı buldu. Eli titremedi bile Hamilton. 12.8 saniye var. Top Clevin Hannah'nın ellerinde. Bugün harikalar yarattı. Bakalım bir yenisi daha gelecek mi? Hiram Vives savunuyor onu. Clevin Hannah. Fake'ine cevap aldı. Hannah 3 sayılık atışı kısa kalıyor. Çok iyi bir savunma geldi Valencia'dan. Clevin Hannah'yı durdurmayı başardılar bu kez.